Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle Türkiye'de güvenebileceğinizi düşündüğüm kripto para borsalarından bahsedeceğim. Bunu kendim 2 yıllık tecrübeme dayanaraktan bana göre sıralama yaptım arkadaşlar. Bundan katılırsınız, katılmazsınız, bu sizin elinizde. Ama tecrübelerimi aktarıyorum. Öncelikle uyarıları yapalım. Kimseye işte kripto para alım satım yapın söylemiyoruz. Herhangi bir yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Bence dördüncü sırada Binance TR var. Aslında benim kafamda birinci sırada da Binance. Şu an itibariyle altyapısı tam olarak özellikle Türkiye'de kripto para altyapısı oturmadı. Düzenleme gelmedi. Bazı siteler biliyorsunuz, onların da tanıtımını yapacağım. Şu andan kendini garantiye aldılar. Vergilerini koydular. Alım satım komisyonlarına vergileri dahil ettiler. Bankalarda işte ödenmiş sermayeleri limitlerini arttırdılar. Binance ve Binance TR için bu şu an yok ama 28 milyon daha fazla, hatta aktif kullanıcısı var, 28 milyon günlük ziyaretçi sayısı. 10 milyar dolar gibi bir günlük işlem hacmi ve bayağı bir şeyleri var. Hatta Binance hem global hem de TR olarak Türkçe olarak Türk parasıyla yatırım yapacağınız bir şeyi var. Çok süper bir mobil uygulaması var arkadaşlar. Profesyonele yakın. Bunların artılarını eksilerini de beraber konuşacağız. Dediğim gibi benim kafamda aslında birinci sırada şu düzenleme ve vergi işleri geldiği zaman birinci sıraya çıkacak. Ama şu an itibariyle dördüncü sıraya koydum. 37 milyar doların üzerinde günlük işlem hacimlerine ulaşabiliyor. Güçlü güvenlik altyapısı var. Bakın böyle diğer sitelerdeki gibi çok sıklıkla olmuyor. Çok kripto, çok coin, token mevcut. Kredi kartı ile satın alma imkanınız var. Havale ile yatırım yapma imkanınız var. İşte Türkçe sohbet yapabiliyorsunuz. Vadeli işlemler var. Arada bir çekilişler oluyor. Bazıları ödüller veriyor. En çok alım satım yapanlara veya bazen katılanlara, bazen referans ekletenlere. Düşük komisyonu gerçekten çoğu piyasaya göre. Onay süreci çok transferlerin çok kısa sürüyor. Hatta kendi Binance'ın BEP20 altyapısıyla bir transfer altyapısı var. Kendi altyapısını bile kurmuş. Örneğin Ethereum ERC20 altyapısı var. TRC 20 olması lazım. 10 ya da 20 altyapısı var. Veya bazı coinlerin kendi altyapıları var. XML'lerin, XRP gibi.
Binance da global olarak borsa olarak kendi transfer altyapısını, kripto para transferleri altyapısını da oluşturmuş ve o BEP20 altyapısıyla transfer yaptığınız zaman komisyonlar daha da düşüyor. Hatta soğuk cüzdan olarak Trust Wallet'ı da satın almış durumda arkadaşlar. Eksileri de dediğim gibi nadir olarak bakım olabiliyor. Çok nadir ama onlar bizi etkilemiyor bile. Türkiye için alım satım ve vergilendirilme düzenlemesi yapılmadığı için 4. sırada devam ediyoruz arkadaşlar. 3. sıraya Paribu'yu koydum arkadaşlar. Paribu'da 1 milyona yakın kullanıcıya sahip neredeyse. Hızlı, pratik, güzel bir mobil uygulaması var. Türkiye'de hizmet veriyor. Ulaşabileceğimiz insanlar var. Thodex gibi kaçmazsa tabii. Devlet yakında düzenlemede getirip bankalara edinilmiş sermaye ödemeleri de yaptıktan sonra daha da güzel bir hale gelecek kripto para borsaları. Şu an itibariyle herkes korkuyor, tedirgin olabiliyor. Ne kadar güvenilir de olsa siteler. Ama tabii biz en düşük riske göre sıralamaya çalıştık. Saatlik ortalama hacmi 20 milyona kadar çıkıyor. Yani Binance'da 37 milyar dolar, burada 200 milyon TL civarında. Ortalama komisyon 0.32 civarı diyor ama o kripto para şeyine göre değişebiliyor tabi. Güvenilir bir kripto para borsası olduğu söylenebiliyor. Bana göre 3. sırada alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi artılarını eksilerini bu şekilde hazırlıyorum her coin, her borsanın. 7/24 havale EFT yapabiliyorsunuz bu borsaya. Aynı zamanda Binance TR'yi de atladım arkadaşlar. Binance TR'ye de EFT havale yapabiliyorsunuz. Hatta Binance TR'ye EFT havale yaptıktan sonra anında Binance Global'e de ücretsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz. O da çok güzel. Bu borsaların da Paribu'nun da işte 7/24 havale yapabilmeniz güzel. Ziraat Bankası, Vakıfbank gibi bazı bankalar var. Türk borsası olması, işte cevap bulacağımız insanların olması, işte takıldığımız yerleri sorabileceğimiz insanların olması güzel. Mobil uygulamasının kullanışı çok güzel. Kredi kartıyla şey yapıyor, Türkçe destek sağlıyor. Alım satım yaparken komisyon kesmesi ve vergi ödemesi aslında yani <laughs> parasal olarak eksi olduğu düşünülebilir ama bu güzel bir şey arkadaşlar. Yani bir piyasa devlete komisyon kesiyor, vergisini ödüyorsa bizi garanti altına alıyordur.
Masaüstü kullanımı mobil uygulaması gibi kolay değil arkadaşlar. Biraz sıkıntıları var. Altcoin'lerin çoğu da mevcut değil. 22 tane coin mevcut. Tabi bunlar güncelleniyor. Değişebiliyor sayısı. Şu an itibariyle 22 tane coin mevcut. Benim bir ara gözdem olan Bitexxen borsası arkadaşlar. İTÜ mühendisleri tarafından yapıldı denilen bir borsa. Bu borsa iş çıktığında arkadaşlar bol bol Exxen coin dağıtıyorlardı. O zamanlar birileri reklamlar vererek, örnek veriyorum, Bitexen'in sayfasının aynısını yaparak kendi referans linkini koyarak Google'a, aslında yasa dışı bir şey yaparak kendi referans üzerinden binlerce kişiyi kendine referans yaparak Bitexen'e üye yaptılar. Bu üye olanlar da ufak bir miktarda Bitexen alıp sattıklarında da işte ilk başta 1000, sonra 100, sonra 10, sonra 2 Bitexen'e kadar düştü. Hatta <laughs> en çok referans kasana da hatta bir de oradan ödül verdiler. Ben aslında onların referans sisteminde işin başındakiler veya işin içindekiler parayı götürmüş gibi olabilir gibime geldi. Şikayetlerde de bulundum ama artık günah başlarına arkadaşlar, çok ilgilenmiyorum. İyi paralar vurdu birileri ama genel itibariyle şu an son durumuna Bitexen borsasının baktığımız zaman hala çok güzel durumda, çok fazla coin var. Ticaretini yapabiliyoruz. Havale yapabilmek güzel. Türk borsası olması güzel. Bütün altcoin'ler mevcut değildir ama yine 99, 100 hatta 120'nin üstüne çıktığı söyleniyor şu aralar. Tane coin token listeleniyor. Yani İTÜ mühendisleri tarafından geliştirilmiş demesi biraz daha hani bizi caydırıcı buluyorlar. Hani bu piyasaya Türkiye geride kalmasın isteriz. Tabi bu piyasa <laughs> dünyayı ele geçireceği söyleniyor. Bu dünyayı ele geçirecekse madem Türkiye niye bunlardan geri kalsın, mahrum kalsın? Geçirmeyecekse de zaten yapacak bir şey yok. Yetkililer tedbirleri alırlar. Türkçe destek ve yardımın olması güzel. Ondan sonra arada bir kampanya falan düzenliyorlar. Böyle referans getiriyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Şu an kalmadı tabii onlar. Komisyon kesiyor ve vergisini ödüyor Bitexen'de arkadaşlar. O yüzden bankada da edinilmiş sermayesi de var. Sahipleri de belli. Güvenilirliği ve Türk borsası olması gerçekten güzel.
Bir de bu hatta şimdi sıradakine de geçelim de bunu hepsi için söyleyeceğim. Global borsalardaki sert, sert hareketlerin yansıması bütün bizim btcturk, Bitexxen, Paribu bunların çoğuna biraz geç yansıyor arkadaşlar. Burada da üzülüyorum. Açıkçası ben bazen XRP XML aldığımda global borsalar çok hızlı bir şekilde artış yaşarken bunlar mesela biraz daha böyle temkinli yaklaşıp yavaş yavaş yükseliyorlar. Bazen XRP 0.20 centten aldığımı hatırlıyorum. 25 sente yükselmiş. Hala 24.50'lerde, 24.30'larda durduğunu görmüştüm BTC Türk'ün. Global borsaları böyle bir an olarak takip edemiyorlar. O da üzücü ve eksik yanlarından birisi. BtcTurk Türkiye'nin en eski arkadaşlar. 1 Temmuz 2013 tarihinde kurulmuş. Türkiye'nin ilk, dünyanın dördüncü en büyük Bitcoin alım satım platformudur arkadaşlar. Vergi dairesi her şeyi mevcut. Hatta en son gelen mailde de baktığım kadarıyla 100 milyon edinilmiş sermaye bankaya hazır bir şekilde yatırmışlar arkadaşlar. Hatta devletin yapacağı düzenlemeleri şu an hali hazırda zaten bünyesinde bulunduruyor. Vergisini de kesiyor. Bayağı bir altcoin falan da mevcut. Kendini geliştirdi arkadaşlar. Artıları dediğim gibi alarm sistemi çok güzel. Bildirim sistemi güzel. Ondan sonra Türk parasıyla TRY olarak ya da USDT olarak veya bazı para birimleri olarak basit bir şekilde coinleri birbirine transfer edebiliyoruz. Bu aralar komisyonunu biraz arttırdı ama yine de reklamlarına veya şeylerine bakıldığında genel itibariyle her şeyi inceleyip sık dokursak btcturk birinci sırada arkadaşlar. Ama dediğim gibi Binance TR bu düzenleme gelip kendini geliştirirse BTC'yi de geçecek gibi. Benim tavsiyem o zaman öyle bir şey olduğunda yani kendinizi garanti almak istiyorsanız Binance'da işlem yapabilirsiniz. Binance TR'de işlem yapabilirsiniz.
Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. İşte en ucuz Türkiye'den dünyanın herhangi bir yerine para transferi, telefondan madencilik uygulamaları yaparak para kazanma, işte yürüyerek para kazanma gibi beraberinde kanalında bayağı bir video mevcut. Beni takip edebilirsiniz. Bu kripto para borsalarında linkleri açıklamalar kısmında koyacağım arkadaşlar. Oradan da kayıt olursanız bana da destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel kazançlar, iyi günler dilerim.